yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş, Salı on beş yirmi güncelleme tarihi, yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş on beş yirmi. Trendyol Süper Lig'de yeni sezonun başlamasına az bir süre kala transfer piyasası adeta alev almış durumda. Leroy Sane'nin ardından Victor Osimhen'e de imza attırmak üzere olan Galatasaray, yeni yıldızları radarına aldı. Jhon Duran ve Archie Brown'u transfer eden Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun talimatı sonrası transfer çalışmalarına hız verdi. Beşiktaş ve Trabzonspor'da da transfer çalışmaları tüm hızıyla sürüyor. Bu arada Granit Xhaka'nın ise yeni adresi belli oldu. İşte Süper Lig'de son dakika transfer haberleri. on beş sıfır sıfır iki iki Temmuz iki bin yirmi beş, Fenerbahçe'den Armand Lauriente sürprizi, transfer çalışmalarını sürdüren Fenerbahçe, Jose Mourinho'nun isyanı sonrası bir an önce sol kanat transferini bitirmek için düğmeye bastı. Takvimin haberine göre Sarı Lacivertli kulüp, İtalya Serie A ekibi Sassuolo'da forma giyen Armand Lauriente'yi yeniden gündemine aldı. Resmi teklif an meselesi, Fenerbahçe, yirmi altı yaşındaki sol kanat oyuncusu için önümüzdeki günlerde Sassuolo'ya resmi teklif yapacak. İtalyan kulübü ile iki bin yirmi yedi yılına kadar sözleşmesi bulunan Lauriente'nin güncel piyasa değeri ise on beş milyon euro. Bu da T L olarak yaklaşık yedi yüz sekiz milyona tekabül ediyor. on dört bölü üç bin yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş. İşte Dusan Tadic'in yeni takımı, Fenerbahçe'den ayrılan Dusan Tadic'in yeni adresi İspanya La Liga devi Atletico Madrid olacak. otuz altı yaşındaki oyuncunun, İspanyol deviyle yaptığı görüşmede büyük mesafe kat ettiği öğrenildi. Dusan Tadic yakın zamanda F C Zürih, Olympiakos ve Kızılyıldız ile de anılmıştı. on dört sıfır sıfır iki iki Temmuz iki bin yirmi beş, Yusuf Akçiçek'e Mourinho'dan onay çıkmadı. Takvimde yer alan habere göre İtalya Serie A kulübü Bologna, Fenerbahçe'nin genç stoperi Yusuf Akçiçek ile ilgilendi. Ancak teknik direktör Jose Mourinho'nun oyuncunun takımda kalmasını istediği öğrenildi. Genç savunma oyuncusu daha önce İngiltere Premier Lig kulübü Tottenham Hotspur ile anılmıştı. Haberin devamı, on üç bölü üç bin yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş, Cagliari'den Semih Kılıçsoy sürprizi. Takvimde yer alan habere göre İtalya Serie A kulübü Cagliari, Semih Kılıçsoy'u kadrosuna katmak için görüşmelerini sürdürüyor. Çizme ekibinin, genç golcüyü on iki milyon euro satın alma opsiyonuyla kiralamak istediği öne sürüldü.
Transferde yakın zamanda somut gelişmelerin yaşanması bekleniyor. on üç sıfır sıfır iki iki Temmuz iki bin yirmi beş, Trabzonspor'dan El Shaarawy bombası, menajerler, Roma formasını giyen Mısır asıllı İtalyan kanat oyuncusu Stephen El Shaarawy'yi Trabzonspor'a önerdi. otuz iki yaşında bir nokta yedi dokuz boyundaki deneyimli sol kanat, iki bin yirmi bir yılından bu yana Roma'da forma giyiyor. Başkent ekibiyle bir yıllık daha sözleşmesi bulunan El Shaarawy, Milan, Monaco ve Genoa gibi takımların formalarını da giydi. Piyasa değeri üç virgül beş milyon euro olarak gösterilen Mısır asıllı İtalyan yıldız, geride kalan sezon Roma'da otuz bir Serie A maçına çıktı, üç gol beş asistlik performans sergiledi. İtalya milli takımını tercih eden ve otuz iki karşılaşmaya çıkan El Shaarawy, yedi gol kaydetti. on iki bölü üç bin yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş, Granit Xhaka, Sunderland imza atıyor. İngiliz basınından The Athletic yer alan habere göre Fenerbahçe'nin de ilgilendiği Granit Xhaka, kulübü Bayer Leverkusen, Sunderland transfer olmak istediğini bildirdi. Kişisel şartlar üzerinde anlaşmaya varıldı. Bonservis konusunda ise kulüpler arası görüşmeler sürüyor. Haberin devamı, on iki sıfır sıfır iki iki Temmuz iki bin yirmi beş, Augsburg'dan Derrick Köhn'e kanca. Sabah'ta yer alan habere göre Galatasaray'ın sol beki Derrick Köhn'e Bundesliga kulübü Augsburg talip oldu. Sarı Kırmızılıların sol bek oyuncusu için dört nokta beş milyon euro bonservis bedeli talep ettiği bildirildi. Augsburg'un yakın zamanda resmi teklif yapacağı iddia edildi. on bir bölü üç bin yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş, Sow gelmedi, Trabzonspor yeni hedefini belirledi. Sow transferinin iptal olmasının ardından Trabzonspor, orta saha rotasyonunu güçlendirmek için gözünü Avrupa'nın yükselen yıldızlarından Thomas Rigo'ya çevirdi. U yirmi bir Avrupa Şampiyonası'nda gösterdiği performansla dikkatleri üzerine çeken ve turnuvanın en çok konuşulan genç yetenekleri arasında yer alan Rigo, özellikle pas kalitesi, oyun görüşü ve dinamizmiyle öne çıktı. Henüz yirmi bir yaşında olan futbolcunun adı kısa sürede birçok Avrupa kulübüyle anılmaya başlanırken, Süper Lig'den de ciddi ilgi gördü. Fatih Tekke onay verdi. Bordo Mavili ekip, bu transferde hızlı davranmak istiyor. Trabzonspor Teknik Direktörü Fatih Tekke'nin, Rigo'yu detaylı şekilde izlediği ve transfere onay verdiği öğrenildi.
Genç teknik adam, kulüp yönetimine verdiği raporda Rigo'nun takıma hem kısa vadede katkı sağlayabileceğini hem de uzun vadeli bir yatırım olarak değerlendirilebileceğini belirtti. Bu gelişmenin ardından Trabzonspor yönetimi, oyuncunun temsilcileriyle temasa geçerek şartları öğrenmeye başladı. on bir sıfır sıfır iki iki Temmuz iki bin yirmi beş, Beşiktaş transferde dev operasyona başladı. Transferde gaza basan Beşiktaş'ın listesinde üç dikkat çekici futbolcu bulunuyor: Nelson Semedo, Emerson Royal ve James Justin. Beşiktaş, üç futbolcu için de girişimlere başlamış durumda. Siyah beyazlı kulüp bu üç transferi de yakın zamanda bitirmeyi hedefliyor. Haberin devamı, on bölü üç bin yirmi iki Temmuz iki bin yirmi beş, İlkay için Okan Buruk devrede. Galatasaray, orta saha transferi için rotasını dünya futbolunun önemli yıldızlarından İlkay Gündoğan'a çevirmişti. Sarı Kırmızılı yönetim, Manchester City'den ayrılığı gündeme gelen deneyimli futbolcu için temaslara başladı. İlk görüşmelerde oyuncunun Galatasaray'a sıcak baktığı öğrenildi. Ancak İlkay, kapıyı sekiz milyon euro gibi yüksek bir maaş talebiyle açtı. Proje ve hedefler anlatılacak. Bu gelişme üzerine teknik direktör Okan Buruk devreye girdi. Buruk'un, İlkay ile birebir görüşerek projeyi ve hedefleri anlatacağı belirtildi. Galatasaray cephesi, bonuslarla birlikte yıllık beş milyon euroluk bir maaş paketini masaya koymayı planlıyor. Bu teklifin, hem oyuncunun isteğini karşılaması hem de kulübün mali dengesini koruması bekleniyor. on sıfır sıfır iki iki Temmuz iki bin yirmi beş, Beşiktaş'tan Kerem Aktürkoğlu bombası, Trendyol Süper Lig'de bu sezon şampiyonluğa oynayacak bir kadro kurmayı amaçlayan ve Tammy Abraham ile Orkun Kökçü gibi yıldız isimleri kadroya katan Beşiktaş, transferde gaza bastı. Beşiktaş'a sıcak bakıyor, Kartal, Galatasaray'ın eski yıldızı Kerem Aktürkoğlu için ısrarını sürdürüyor. Benfica'dan ayrılmak isteyen milli yıldız, Avrupa'dan beklediği teklifi alamazsa Beşiktaş'a evet demeye sıcak bakıyor. Kulüpler arasındaki pazarlıkların yakında başlaması bekleniyor.